Tata, otelimize geldik. Seslendirmeleri ben, çekimi Selim yapıyor. Neden? Çünkü ben çok aceleci davranıyormuşum ve çok hızlı çekiyormuşum. Dolayısıyla iyi olmuyormuş. <laughs> Neyse, bekleyin. Geliyoruz. Çok sevimli bir yere denk geldik. Çok hoşumuza gitti. Umduğumuzdan çok daha iyi çıktı. Çok da misafirperverler. Pekala, odamıza geldik. 3 gece miydi?
4 gece.
4 gece burada kalacağız. Tertemiz, derli toplu. İşimizi fazlasıyla gören bir otel. Umduğumuzdan da daha iyi çıktı. Öyle anlatayım. Hava da harika. Otel bize böyle çok tatlı cookie'ler verdi. Şimdi kettle'da çayı yapacağız. Bunun tadına bakacağız. Sonra da şehri keşfe başlayacağız. Bay bay.